Nasılsın Ceyhun? Daha iyi misin evladım?
İyiyim efendim. Başım hala biraz ağrıyor ama.
Geçer geçer. Yiyince geçer, olmaz bir şey. Bir daha böyle kaza olmayacağına göre.
Ne kazası baba ya? Psikopat çıktı bu ikisi. Ay ne hale getirmişler çocuğu baksana ay canım benim.
Kızım dur. Ay kıyamam, yazık buna.
Kızım kendine gel. Sen de Suat.
Hakikaten ya, ne oluyoruz?
Baba işte bunlar kendine gelsin. Silkisinler istedik. Yoksa şiddet hiç bize göre değil yani.
Çok konuşma, göstereceğim ben sana şimdi şiddeti. Özür dileyim bakayım şimdi Ceyhun abinizden.
Ne? Ne özrü baba ya?
Abi mi diyeceğiz bir de bu deveye?
Baba.
Lan.
Ne biçim konuşuyorsun siz öyle?
Ne diyorsam onu yapın hadi. Hadi.
Şart mı baba ya?
Şart.
Efendim gerçekten.
Sen karışma oğlum. Hadi hadi.
Ya baba var ya.
Hala konuşuyor musun sen?
Şey biz yani.
Özü gibi değil de kusura bakma birader yani.
Önemli değil canım. Ne demek?
Canımlı manımlı konuşma lan benimle.
Şşt, mesafeyi koru yani, abartma.
Hadi bir de öpüşün. Hadi oğlum. Ay aslında pırlanta gibidir benim oğullarım Ceyhun abisi. Hiç kötülük yoktur işlerinde. Değil mi oğlum?
Anne tamam ya. Abartma.
Evet, bu işte bittiğine göre herkes okuluna. Hadi hadi.
Bir şeye benzemedi ama gidelim bari.
Ben bırakayım seni okuluna.
Yok ben bırakırım oğlum. Hadi sen de git, geç kalma artık okuluna falan. Hadi hadi sağ ol.
Ya baba.
Hadi dedim hadi.
İyi günler efendim.
İyi günler, iyi günler, sağ olun.
İyi günler oğlum. Annenlere selam söyle hadi.
Ulan bir daha bu çocuğa bir şey yaptığınızı görürsem fena olur. Son uyarım bu, anlaşıldı mı?
Peki görmezsen baba?
He?
Yani sen görmedikten sonra biz istediğimizi yapabiliriz değil mi yani?
Ay ne diyor bunlar Hüsnü?
Sopa istiyoruz diyorlar Suat. Kötek çekmiş bunların canı. Gelin lan buraya, gelin buraya.
Kaç kaç lan kaç kaç.
Gelin dedim.